Hoş geldiniz arkadaşlar. Şubat iki bin yirmi altıyı konuşacağız. Tutulma efektiyle dolu bu ayda sizin için özel tarihler, önden ayak sesini getirecek olan zamanlar, bu ay en çok hangi konular gündeminizde olabilir diye bir çalışma yaptım. Bu aya özel böyle bir içerik hazırladım sizin için. Çünkü gökyüzünde o kadar çok hareket ve geçiş olacak ki hani hepsini bu videoda anlatırsam eğer sizin de kafanız karışabilir diye düşündüğüm için zaten biliyorsunuz gün gün, hafta hafta tek tek bunları konuşuyoruz. Şubat iki bin yirmi altı, iki Şubat'ta yaşayacağımız Aslan Dolunay'ı, on yedi Şubat'ta yaşayacağımız Kova burcundaki ilk güneş tutulması etkisiyle geliyor. Yani arkadaşlar bütün bir ay boyunca tutulma etkileri bizimle birlikte olacak. Ve hemen ilk önce şunu söylemek istiyorum. Bizler demek ki artık böyle on on beş Şubat itibariyle bir tutulma koridoru içinde olacağız. Tutulma koridoru dediğimiz zaman hayatta bizim için bazı önemli kaderi yön değişikliklerinin olduğu, tutulmaların bizim hayatımızda önemli ittirici bir kuvvet olduğu, yani hele ki sabit burçlarda artık hayatımızdaki bazı şeylerin değişmeye başladığı bir zaman diliminin olduğunu lütfen unutmayalım. Hepimizin haritası biricik. Biliyoruz ki etkiler haritalarımız nispetinde geliyor. Bol sürprizli gelecek olan Şubat ayında, şaşırtıcı etkilerle gelecek olan Şubat ayında, haritalarımız nispetinde aldığımız bu etkilerde on on beş Şubat'la Mart'ın ilk haftasına kadar bir tutulma koridorunda olacağımızı ve tutulma koridorundayken olabilecek gündem ve konulara dair çözümlerin ve cevapların da tam bu tarihler arasında bizi beklediğini, yani ilahi bir sistemin de aynı zamanda devrede olduğunu, hepimizin hayatında bir yer yön tayin ettiğini yeniden unutmayalım diye baştan söylemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar iki Şubat'taki dolunayla birlikte sizler için özellikle ve özellikle aşk hayatınız, özel hayatınız, eş, baba, patron gibi hayatınızdaki otorite figürler, özel ve önemli insanlarla ilgili olan tamamlanmalar, çocuklarla ilgili olan konularda, bir kısmınız için yatırımlarla ilgili olan başlıklarda ve aynı zamanda kendinize olan özgüveniniz, buna bağlı yeteneklerinizle yaptığınız işleri artık insanlara sunmakla ilgili başlıklar anlamında tamamlanmaların ve nihayetlerin görünür olabileceğini bizlere anlatırken on yedi Şubat'ta Kova burcunda yaşayacağımız güneş tutulmasıyla birlikte geleceğe dair umutlarınız ve planlarınız, finansal kazançlarınız, networklerinizle yaptığınız işler ve belki artık buradan finansal kazançlar anlamında gelişmeler, sosyal çevreniz, arkadaş gruplarınız başlıklarında olabilecek önemli değişimler gibi konularda yeniliklerin, değişimlerin hayatınızda görünecek olmaya başladığını deneyimleyebilirsiniz. Ve şimdi arkadaşlar size en önemli yerleri işaret etmek istiyorum. on yedi Şubat'ta yaşayacağımız tutulmanın ilk ayak seslerini alacağınız yer beş Şubat'tan birkaç gün önce birkaç gün sonrası, yani bir iki gün önce bir iki gün sonrası gibi diye burayı düşünecek olabilirsiniz. Tam da buralarda çok sürpriz haberler, konuşmalar, kararlar, bilgiler hayatınıza düşecek olabilir. Aynı zamanda ikinci yer olarak sekiz Şubat tarihini yine bir iki gün önce ve sonrası olarak düşünürsek eğer, bu gelen haberlerle ilgili artık sürpriz finansal anlamda, ilişkiler anlamında, sevdiklerinizle ilgili konular, kadınlarla ilgili olan konular, kazançlarınız anlamında gelişmelerin hayatınıza düşebileceğini, bu başlıkların sizi on yedi Şubat tutulmasına taşıyacağını lütfen unutmayın diye söylemek istiyorum. Çünkü on altı on yedi Şubat civarında tam da bu başlıklardan sürpriz yeni gelişmeler, artık bir olgunluk sürecinden sonra ani gelişmelerin hayatınızda belirebileceğini burada düşünecek olabiliriz. Son olarak ise tüm bu saydığımız başlıklardan sonra bunların harekete geçtiği, hayatınızda artık eyleme döküldüğü yer olarak yirmi yedi Şubat civarı tarihleri düşünecek olabiliriz diye söylemek istiyorum. Ve şunu belirtmek istiyorum. yirmi yedi Şubat civarı tam da buralardan harekete geçerken enerjiyi doğru yönetmek, çatışma tartışmadan uzak durmak, akıllıca hareket etmek, altı dolu bilgilerle yol aldığınızı bilmek çok kıymetli olacaktır diye özellikle eklemek istiyorum. Ve arkadaşlar aynı zamanda teknolojiyi kullanarak yaptığınız, yapmak istediğiniz başlıklar varsa eğer bu tutulma yine buralara dokunacak olabilir diye de ekleyebiliriz. Şimdi tutulmaya dair en önemli konular böyle bir ayın rengi ortalama bu şekilde diye düşünürken ayın ikinci yarısı ve devamı itibariyle gezegenler artık Balık burcuna iyice yerleşmeye başlıyor. Bu da sizlerin haritaların nispetinde biraz daha arka planda kaldığınız, biraz daha artık bir yapılandırma, bir hazırlık sürecinde olabileceğiniz bir vesileyle, yani bu işle ilgili konuştuğumuz gibi başlıklarda da olabilir.
Bir kısım için sağlıkla ilgili konuları da çalıştıracak olabilir diye düşünürsek. Artık tam da bu alanlarda yeniye e, hazırlık, artık arka planda biraz daha düşünme, taşınma, organize olma süreci gibi diye burayı saklayacak olabiliriz. Son olarak da Merkür'ün yirmi altı Şubat'ta bu yılın ilk retrosu Balık burcunda başlayacağını unutmayalım diye eklemek istiyorum. Güneş tutulmasıyla birlikte hayatımızda yapacağımız yenilikler için hayat da bizi bazı yerlerde desteklerken yirmi altı Şubat'ta retronun başlayacağını bilmek kıymetli olacaktır. Keza bu retro çok daha farklı olacak. Çünkü çok güzel iyiciller açısında gökyüzünde etkiler olacağı için bunu o vakitler geldiğinde konuşacağız ama yirmi altısına kadar yaptığımız şeyler kıymetli olacaktır diye söylemek istiyorum. Bu retro, Mart'ta esas bunu konuşacağız ama sizler için artık biraz daha zihinsel anlamda büyük bir uyanış yaşamaya başladığınız, sizden gizlenmiş, saklanmış, arka planda olan bazı şeyler varsa bunların daha görünür olmaya başladığı, önünüze düştüğü, aynı zamanda az önce bahsettiğim gibi bir kısım için belki sağlıkla ilgili konulara dokunacak olabilir ve yine buralarda arka planda belki dijitalden ya da teknolojiyi kullanarak yapmak istediğiniz gelişmeler anlamında bazı düzeltmeler, artık hazırlık süreci gibi de burayı düşünecek olabiliriz diye şimdiden bilginiz olsun diye söylemek istiyorum. Çünkü zaten biz bunları o vakitler gelirken çok daha detaylıca konuşacağız. Sizin şimdiden bir fikriniz olsun, bilginiz olsun diye söylemek istiyorum. Satürn burcunuza yerleşiyor. Neptün'le bir kavuşum başlatacak. Arkadaşlar, hayal ettiğiniz, idealize ettiğiniz, hayatta artık kemikleşsin ve somutlaşsın, beden bulsun istediğiniz bazı konular için yeni sorumluluklar alabileceğiniz, hatta ve hatta bunun için bunları da hep konuşacağız, güçlü kişilerden destekler alabileceğiniz etkiler sizinle olacakken yepyeni bir döngü açtığınızı, uzun yıllar hayatınızda kalabileceğini ve artık yeni emekler sarf etmeye başlayacağınızı şimdiden söylemek istiyorum. Bu güneş tutulması tam da buraya hizmet edecektir. Ayakları yere sağlam basan, altı dolu, hayal ettiğiniz, idealize ettiğiniz her şey için sorumluluk almaktan, yeteri kadar sorumluluk almaktan lütfen çekinmeyin. Kolaylıkla gelen bir ay olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.